İyi akşamlar Londra Önce yayını kestim Acil durum kanalı Pek çoğunuz gibi ben de evimin güvenli olduğunda Günlük sıkıntılardan uzak Televizyon başında keyif almaktan hoşlanan biriyim Lanet olası Ben de her insan gibi severim Ama onun anısına hürmeten şimdi ki? buradayım Geçmişte yaşanan o çok önemli olayda Mücadele ederken hayatını kaybeden insanların anısına Böyle bir kutlama yapmak istedim ve böylece beş kasım gününün artık hiç hatırlanmadığını anladım. Bu yüzden oturup biraz sohbet etmemiz iyi olacak diye düşündüm. Elbette konuşmamı istemeyen kişiler de vardı. Düşünelim, düşünelim. Şu anda telefonlarda emirler yağdırılıyor ve silahlı adamlar yola çıkmaya hazırlanıyor. Başkan satları arıyor. Lanet olsun. Gide. Çünkü konuşulmaya çalışılan yerde çoklar söz alıncaya kadar sözler her zaman gücünü korumaya devam eder. Gerçeklerin ortaya konulduğu sözleri dinleyen herkes için büyük anlam taşıyan sözler. Ve gerçek şu ki bu ülkede yolunda gitmeyen bir şeyler var. Siz tasarladınız sağlam olsun dediniz ve ben de bütün Londra'ya yayın yaptım. Zulüm ve adaletsizlik, hoşgörüsüz ve baskılar. Özgürlüğünüz kısıtlanıyorsa Düşünme ve konuşma hakkınız yoksa, sensörler ve çipler her hareketinizi, her konuşmanızı izliyorsa kameraların yoluna git. Bize kamera lazım. Peki bu nasıl olur? Kimi suçlayalım? Evet, elbette diğerlerinden daha fazla sorumlu olan birileri mutlaka var. Ama yine de aynaya baktığınızda suçluluk duyuyorsanız gerçeği öğrenmiş olursunuz. Neden yaptığınızı biliyorum. Neden korktuğunuzu da. Kim korkmaz ki? Savaş, terör, hastalık sağduyunuzu ve cesaretinizi kaybetmenize neden olacak çok değişik nedenler ortaya çıkmıştı. Korku içinizde sardı ve o panik haliyle Adam Sattler adındaki başkana sarıldınız. Size düzen ve barış vaat etti. Karşılığında sessizlik ve emirlere itaat etmenizi istedi. Müfettiş hazır sayılırız efendim. Dün gece o sessizliğe bir son verdi. Dün gece bu ülkeye unuttuğu bir şeyi hatırlatmak için adliye sarayını uçurdu. 400 yıl önce bu millet 5 Kasım'ı sonsuza dek unutmamak üzere hafızalarına kazımıştı. Dünyaya adaletin, korkusuzluğun ve özgürlüğün sadece söz olmadığını anlatacaktı. Bakış açısı buydu. Eğer bir şey görmüyorsanız bu devletin suçları sizin için bir bilinmezse ve karşı çıkmıyorsanız demek ki 5 Kasım'ın unutulmasına siz izin verdiniz. Ama siz de benim gördüğümü görüyorsanız, benim gibi hissediyorsanız, siz de benim gibi arıyorsanız o zaman yanımda olmanızı istiyorum. Bir yıl sonra bu gece parlamentonun girişinde bulunur. Birlikte olup onlara 5 Kasım'ın asla unutulmadığını, unutulmayacağını gösterelim.